Gökyüzünden, yıldızlardan geldiler. Antik metinlerde tanrılar olarak anıldılar. Sümerler onlara Anunnaki dedi. Peki kimdi bu varlıklar? Nereden geldiler? Ve daha da önemlisi, insan ırkı onlarla nasıl bir bağ içinde? Hazır mısın? Şimdi birlikte zamanın ötesine, Anunnakilerin gizemli dünyasına bir yolculuk yapacağız. Anunnakiler kimdir? Anunnakiler, antik Sümer mitolojisinde geçen, gökyüzünden inmiş tanrısal varlıklardır. Kelime anlamı, Sümerce Anu'nun çocuklarıdır. Anu, gökyüzü tanrısıdır ve Anunnakiler, onun soyundan geldiğine inanılan bir grup tanrıdır. Ama bazı araştırmacılar bu varlıkların tanrı değil, uzaylı bir ırk olduğunu öne sürüyor. Özellikle Zekeriya Sitchin'in 12. Gezegen adlı kitabında bu iddialar detaylı şekilde işlenmiştir. Sitchin'e göre Anunnakiler Nibiru isimli uzak bir gezegenden gelmiş ve dünyada genetik mühendislik yapmışlardır. Ne zaman yaşadılar? Anunnakilerin izleri günümüzden en az 6000 yıl öncesine, Sümer uygarlığına kadar gider. Ancak bazı teorilere göre 300 bin yıl önce dünyaya ilk geldiklerinde insanlar henüz tam olarak evrimleşmemişti. Bu varlıkların ilk insanlar üzerinde genetik deneyler yaptığı ve Homo sapiens'i kendi amaçları doğrultusunda yarattıkları öne sürülür. Ayrıca Mezopotamya'daki kil tabletlerde bu tanrıların insanlara bilgi, teknoloji ve medeniyet getirdiği yazılıdır. Peki insanlara ne yaptılar? Sümer tabletlerine göre Anunnakiler dünyaya geldiklerinde altın aramak için buradaydılar. Altın onların gezegeni olan Nibiru'nun atmosferini korumak için gerekliydi. Ama bu zor ve tehlikeli işi kendileri yapmak istemediler. Bunun yerine insanları genetik olarak yarattılar ve işçi sınıfı olarak kullandılar. Bazı anlatımlara göre ilk insanlar hizmetkar tanrılar anlamına gelen Iggi adlı başka bir varlık türünden türetilmiştir. Anunnakiler insanların zeka seviyesini artırmak için kendi DNA'larını insanlara aktardılar. Ve böylece biz doğduk. Peki insanlar yarı tanrı mıdır? Eğer Anunnakiler uzaydan gelen gelişmiş varlıklarsa ve eğer biz onların DNA'sını taşıyorsak, o zaman biz kimiz?
Bazı eski metinlerde kralların tanrılarla akraba olduğuna dair ifadeler yer alır. Bunun anlamı bazı soyların Anunnaki kanı taşıdığı inancıdır. Yani insanlar sadece biyolojik varlıklar değil, potansiyel olarak kozmik bir soyun mirasçılarıdır. Bu düşünce insanın ruhsal uyanışıyla ilgili modern fikirlerle de örtüşür. Peki Anunnakiler nereye gitti? Şu anda neredeler? Sümer yazıtlarında bu varlıkların göğe döndüğü anlatılır. Ama bazı teorilere göre onlar hiçbir yere gitmedi. Yer altında, başka boyutlarda ya da başka bir zaman çizgisinde varlıklarını sürdürüyor olabilirler. Bazı komplo teorileri, dünyayı yöneten seçkin ailelerin Anunnaki soyundan geldiğini öne sürer. Kimileri ise piramitlerin, tapınakların ve ley hatlarının hala onların enerjisini taşıdığını savunur. Anunnakiler geri gelecekler mi? Birçok insan onların yakın zamanda geri geleceklerine inanmaktadır. İşte en çok tartışılan soru bu. Bazı eski metinlerde tanrıların dönüşünden bahsedilir. Bu, pek çok kültürde kıyamet ya da altın çağla ilişkilidir. Nibiru gezegeninin tekrar dünyaya yaklaşacağı ve Anunnakilerin döneceği söylenir. NASA böyle bir gezegenin varlığını reddetse de halk arasında bu söylentiler yayılmaya devam ediyor. Spiritüel bir bakış açısıyla bakarsak, belki de Anunnakilerin dönüşü fiziksel değil, bilinçsel bir dönüş olabilir. İnsanın kendi içindeki tanrısal yanını hatırlaması. Peki gerçek nedir? Belki de hiçbir şeyi kesin olarak bilemeyeceğiz. Ama bilinen şu ki, insanlık tarihinin çok daha derin, çok daha eski ve çok daha gizemli bir kökeni var. Anunnakiler sadece bir efsane mi? Yoksa bizim yaratıcılarımız mı? Bu videoda bir yolculuk yaptık. Gökyüzünden gelen tanrılardan kendi içimizdeki tanrısal potansiyele kadar uzandık. Kim bilir, belki de gerçek cevap dışarıda değil, içimizdedir.